Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Orbez videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır hiç video çekmiyordum. Şimdi çekmek aklıma geldi. <laughs> Hiç aklıma gelmiyordu. Bir de okul var üstünde. Derslerime çalışıyorum. Bu yüzden ah düştü elimden. Arkadaşlar biz bir böyle rahatlatıcı Orbez balonu aldık. Böyle sıkıp sıkıp duruyordu Emir. Sonra içi patladı bir anda. Bir de içindekileri topladık. Videoları izleyerek böyle bir leğenin içine koyduk ve su koyduk. Sabaha kadar bekleteceğiz. Aslında bunlar daha küçük, şu kadar, şu kadarlardı balonun içinde böyle. Şundan küçüktü. Yani balonun içinde. Sonra balon patlayınca öyle oldu. Aa, düştü. Şimdi büyüdüler ve bu kadar oldular. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Sabah da size durumları göstereceğim. Böyle daha büyük olurlarsa yarın bir daha alacağım ama bu sefer balonun içinde değil, böyle özel satıyorlar. Nerede satıldığını bilmiyorum ama öğrenirim bir şekilde ben. Özellikle alacağım. Hatta böyle değişik karışımlarla koyacağım. Öyle düşünüyorum. Renklerimiz kaç renk var bilmiyorum. Ben renklerini ayırdım. Bazıları bölünmüş. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar Cesur gelmiş. Cesur, ne yapıyorsun kuzum? Canım. Oo. Mamasını alıyoruz biz buna. Bebeğim. Aşkım, Pamuk diye bir kedim de var. Gerçi o benim değil ama bir tane ablanın bir kedisi. Yanıma gelmek istiyor. Kendini sevdirmek istiyor bu. Sevdirmek istiyor bak. Gel bebeğim gel. Ben seni yerim yerim bebeğim. Bakıyor bak. Dikkatini çekti. O yenecek bir şey değil. Yenecek bir şey değil. Ben sana mamanı koyacağım. Ben sana mamanı koyacağım. Sen acıkmışsın. Gerçi doyduğun zaman yok ama acıkmak nedir? Neyse. Mor renk var. Şeffaf var. Gerçi şeffaf renkleniyor büyüdükçe bence. Ben öyle biliyorum. Böyle mavi var. Açık mavi var. Frozen mesela. Öyle renkler var. Ben şu an göstererek yapmıyorum. Öylesine alıyorum. Pembe var. Kırmızı var. Kırmızı vardı. Nerede şimdi o kırmızılar? Minik minik bu da. Çok sert oluyor bu minikler. Bölündü elimde. <laughs> Neyse o kadar fazla sıkmayacağım ki bölünmesin. Fazla da ellemek istemiyorum. Çünkü büyümelerini istiyorum. Böyle büyük devasa falan oluyorlar. Şunun bakışa bakar mısın? Deminden beri garip garip bakıyor oynadığım şeye. Görüyor musun?
<laughs> Evet, orbez balonlarımız böyleydi arkadaşlar. Yarın da büyüyecek tabii. <laughs> Büyürse diye bir şey yok. Büyümesi lazım. Videosunu çekeceğim. Gözlemleyeceğim bunları. Hatta alacağım böyle şeker, tuz, değişik değişik şeylerde karıştırıp koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Benim TikTok hesabımdan takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı yazarım ben bir yere. Yazmazsam da sağlık olsun. Başka bir videoda yazarım şimdi. Görüşürüz arkadaşlar.